Saatler on yedi kırk beş, İş Dünyası'nda tekrar birlikteyiz. Ben Didem Arslanoğlu, hoş geldiniz bir kez daha ekranlarınız başına. Bugün İş Dünyası'nda ilk konuğum ZÜCDER Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Öksüz. Mesut Bey hoş geldiniz efendim, nasılsınız?
İyiyim. Çok teşekkür ederim Didem Hanım. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
ZÜCDER yani Züccaciyeciler Derneği Başkanımız, Yönetim Kurulu Başkanımız Mesut Bey'e soracağımız çok soru var. Şimdi taze gelişmeler var. Önce oradan başlamak istiyorum. Mesela Bakan Şimşek'in bir açıklaması oldu. Sektör nasıl etkilenir bundan diye merak etmekteyiz. Dedi ki cirosu elli milyon liranın altındaki işletmelerin ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapmasına gerek olmayacak. Bu bir rahatlama getirir mi sektöre?
Öncelikli olarak meslek odalarımızın zaten talebiydi. Tabii bunun karşılık bulması bizler için sevindirici. elli milyonun altında kalan işletmelerin olmaması iş yükünün azalması anlamında da önemli. Zaten bütün muhasebeciler, yeminli mali müşavirlerimiz bu konuyla ilgili son derece şikayet ediyorlardı. elli milyon altındaki firmaların vergi tahakkukunun da zaten çok düşük çıktığını söylüyordu. Dolayısıyla olumlu olarak görüyorum e, diyebilirim. İnşallah daha da uzatırız sene sonuna kadar. O da bir beklentimiz içinde diyebilirim.
Pekala, en azından bu haber eşliğinde sizin de biraz yüzünüz gülüyor, onu anlıyorum. İfade ederken beklentimiz de bu yöndeydi dediniz. Ee, şimdi elli milyon liralık cironun altında takriben ne kadar, kaç adet firmadan bahsediyoruz, şirketten bahsediyoruz?
Evet.
Var mı böyle bir veri elinizde paylaşabileceğiniz?
Ben de tabii medyadan takip ettiğim kadarıyla öyle bir e, net bir rakam olarak söylemem gerekirse çok bir e, doğru rakam olmayacağı kanaatindeyim.
Evet. Evet.
Ama sayılır miktarda bir e, rakam olduğunu ve bunların da tahakkuk eden vergilerin düşük olduğuna baktığımızda iş gücü anlamında önemli bir katkı sağlayacak. Hem o firmalarımızın da kafasında soru işaretleri, karışıklıklar vardı. Onları rahatlatmak anlamında bu geçiş süreci için son derece olumlu bir yorum olarak söyleyebilirim.
Pekala. Mesut Bey şimdi e, züccaciyeci dediğimiz zaman bir kere ben çok severim. Öyle kendimi kaybederim girdiğim zaman. Çünkü çok sayıda ürün, birçok zaman da pek günlük hayatımızda düşünmediğimiz türde ürünler ve bunların tabii ki gelişmelerden nasıl etkilendiği kısmı beni hep çok e, ilgimi çekmiştir. Mesela paslanmaz çelik ve gümrük vergisi konusu. Şimdi siz alışveriş yaparken bunu hiç düşünmezsiniz. Paslanmaz çelikte bir gümrük vergisi konusu var mı yok mu diye. Ama bu fiyatlara yansır, bu üretime yansır, satışa yansır, her şeye yansır. Nedir oradaki son durum?
Bu bizim için şu an sektör anlamında züccaciye sektörü, önce sektör için söylediğin cümle için teşekkür ederim. Burada bizim züccaciye sektörümüz sekiz ana koldan oluşuyor. Cam, porselen, seramik, plastik, çelik, ahşap, küçük elektrikli ev aletlerine hediyelik eşyaya kadar ve bunların içinde paslanmaz çelik de şu an bizim gündemimizdeki en önemli konuların başında. Dolayısıyla bununla ilgili iki üç dakika sizlere bilgi vermek, kamuoyu da aydınlatmak anlamında önemli olduğunu düşünüyorum. Sorun için de teşekkür ediyorum.
Buyurunuz.
Paslanmaz çelik üretimi tekniği açısından son derece meşakkatli, teknik altyapı üretim bilgisi gerektiren bir ürün. Mutfak sektörü açısından olmazsa da olmaz bir ürünümüz. Ülkede en çok paslanmaz çelik beyaz eşya sektörü kullanıyor. Daha sonra da züccaciye sektörümüz kullanıyor. Paslanmaz çelik bir gelişmişlik sembolüdür. Dünyada tüketimi gelişmiş ülkelerde kişi başı on beş yirmi kilo iken bizde bunun yarısı seviyesinde yedi sekiz kilogram dolayındadır ve bu gelişmişliği de bir sembolü olarak algılanıyor. Ülkemizde iki bin on üç yılında ilk defa, daha sonra iki bin yirmi iki yılında iki firmanın dahil olmasıyla iki imalatçı firmamız var şu an sektörde ve talebin ancak yüzde ellisini karşılayabiliyor bu firmalarımız. Bu durumda pek çok ürünümüzde ham madde olarak kullandığımız çelik ham maddesinin ithal edilmesinden başka bir alternatif de zaten kalmıyor. Ama hal böyleyken paslanmaz çelik ithalatında alınan gümrük vergisi yüzde ikiden yüzde on ikiye çıkartılmış olması bu maddeyi üretiminde kullanan firmalarımızı zor durumda bırakmıştır. Üreticilerimizin yurt dışı pazarlarda rekabet güçlerinin aşağı çekilmemesi açısından paslanmaz çelikte mevcut yüzde on ikilik gümrük vergisinin kaldırılması talebimizken vergi e, pandemi döneminde yüzde on yediye yükseltildi. Sonra tekrar yüzde on ikiye çekildi, yüzde sekize düşürüldü, tekrar on ikiye yükseltildi. Şimdi de Çin ve Endonezya menşeli ürünler için anti-dumping soruşturması açıldı. Yani üretici, üreticilerimizin uygun fiyatta çelik ham maddesi temin etmesinin böyle de önüne geçilmiş oldu. Yıllık altı milyar dolar aşan ihracat gerçekleştiren züccaciye sektöründe metal mutfak eşyaları bir milyar dolar seviyesinde. Bu rakamıyla dünya sıralamasında da yerimiz dördüncülük. Sadece yüz milyon dolarlık da bir ithalatımız bulunmakta. Dünya metal mutfak eşyaları ihracatı ise toplam kırk milyar dolar gibi çok hatırı sayılır bir seviyede. Bu büyük pastadan her geçen gün daha fazla pay almamız mümkünken bizler ülkemizde üretilmeyen bir ham maddenin üzerine büyük vergiler koyarak çok daha fazla güçlenebileceğimiz pazardaki rekabet şansımızı iyice düşürüyoruz. Binlerce üretici, ihracatçı firmamız mağdur ediliyor. Maliyetlerini artıran gümrük vergileri mutlaka ve ivedilikle düzenlenmesi, kaldırılması, eğer kaldırılması mümkün olmaması durumu varsa mümkün olan en alt düzeye indirilmesi, dumping soruşturmasında önlemsiz kapatılması üretici firmalarımız ve sektörümüz için en önemli beklentilerimizdir. Enflasyon hedefi olan bir yıldayız ve bu ürünlerde eğer bu vergilerin bu şekilde kalması durumunda elimize geçti çelikle ilgili ham madde ürünlerde fiyatların belki iki katına çıkma riskinin de olduğunu maalesef burada belirtmek istiyorum. Ama bakanlıkla görüşmelerimizde zannediyorum ki, umuyorum ki bu e, dumping soruşturması da önlemsiz olarak kapatılacak inşallah.
E, süreci takip edeceğiz biz de elbette. Sizler de bizi bilgilendirirsiniz e, şüphesiz. E, ben şimdi biraz e, yaz dönemine ilişkin satışlara dair de sizden bilgi almak istiyorum. Özellikle hangi ürün gruplarında bu içinde bulunduğumuz yaz döneminde, mesela benim aklıma tabii vantilatör geliyor, yani bu çok sıcak geçiyor çünkü, ama aklımıza gelmeyebilecek ürünler olduğundan bahsetmiştim ya biraz önce girişte. Hakikaten e, yine notlarım arasında mesela konserve kapağı, cam kavanoz gibi e, ürünler de var. Bunların satış adetleriyle ilgili veya trendleriyle ilgili ne tür e, göze çarpan detaylar paylaşacaksınız?
Şimdi demin saymıştık züccaciye ürün gruplarımızın bir tanesi elektrikli ev aletleri.
Evet.
Tabii züccaciye sektörünün e, bu küçük elektrikli ev aletlerinin de ürünlerin özellikle yaz sezonunda ana ürünü ve sektörü koşturan, sektörü nispeten hava yani nefes aldıran bir ürün grubu vantilatörümüz. E, bu yaz ayında da başta ayaklı vantilatörler olarak çeşitlerine bakarsak da sanayi tipi var, U S B girişli bilgisayara takılan masa vantilatörlerimiz var, soğuk buhar uyan vantilatörlerimiz var. Yani birçok çeşidi var. Ülkemiz üretim konusunda güçlü bir yapıya sahip vantilatör konusunda. Piyasadaki vantilatörlerin yüzde doksanı Türkiye menşeli. Geçtiğimiz yıllara göre bu sene mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcaklık nedeniyle satışlarımız iki kat arttı diyebilirim ve can suyu oldu bizlere. İhracatın üretimdeki payı da yüzde ellilere kadar çıktı bu dönemde. Fiyatlarımız geçen yıla göre yüzde yetmişler seviyesinde artma olduğunu da söyleyebilirim. Tabii ki burada vatandaşlarımız klimalara göre daha ulaşılabilir, fiyat avantajı daha yüksek olan, taşıma ve kurulum avantajı gibi konularla vantilatörü cazip kılıyor. Bu dönemde de fiyatlarımız da cinsine göre beş yüz liradan başlayıp on bin liraya kadar çıkan sanayi tipi ve ev tipine göre fiyatları olduğunu da söyleyebiliriz. Bu dönemde işlerimizin özellikle iç piyasada sıkıntılı geçtiği bir dönemde bizlere gerçekten bu sene vantilatör satışları dükkanımıza giren insan sayısı artırmada önemli. Bunun yanında gene sizin de söylediğiniz gibi artık sonbaharla beraber kavanoz kapağı ve konserve şişesinde de bir hareketlilik başladı. Ev yapımı kışlık konserve hazırlıkları artık sonbaharın yaklaşmasıyla hızlandı. Tabii tüketiciler kavanoz ve kapaklı olan talepleri de her yıl bu dönemde artıyor. Türkiye'de bu rakamlar gerçekten çok önemli. Yaklaşık iki milyar kavanoz kapağı üretiliyor ve bunun dört yüz milyona yakını ev konserveciliğinde kullanıyor ki bu oldukça önemli bir rakam diye düşünüyorum.
Evet.
Dünyada yaklaşık yirmi beş milyar adet geniş kapaklı dediğimiz, yani normal kavanoz kapağı on santimlik kapak üretiminin, kapak üretiminin yapıldığını düşünürsek bunun yüzde ona yakını ülkemizde üretiliyor.
Konserve kavanozu yaklaşık e, her yıl yüz milyon adet satılmakta. Tabii bunun kavanozun ve kapağın satışlarını o yılki sebze ve e, sebze fiyatlarının belirlediğini söyleyebilirim. Bu yılda yavaş yavaş tekrar hareketlilik var. Burada unutmamak gereken önemli konu özellikle konserve kapaklarını vatandaşlarımızın bir kere kullanması, birinci yıldan sonra mutlaka atması. Kavanoz şişelerini istediğimiz kadar hijyen kuralları içerisinde kullanabiliriz kırana kadar ama kapakları lütfen yalnızca bir kere kullanalım. İkincisini kullanmayıp yeni kapak alalım. Zaten satışlarda dört yüz milyon kapak, yüz milyon şişe olması da aşağı yukarı bunu da e, buna da uyulduğunu gösteriyor diyebilirim.
Peki şimdi e, biraz iç pazar ve ihracat tarafıyla ilgili de bilgi almak istiyorum sizden. İç pazardaki durum biraz daha sıkıntılı dediniz. Peki biz en çok hangi ürün gruplarını ihraç ediyoruz? Nerelere ihraç ediyoruz? Bu tarafta bir e, hızlanma, yavaşlama, belirgin bir e, farklılık var mı normal yıllardan veya geçmiş yıllardan diyelim?
İç piyasada e, bu sene hatırı sayılır, özellikle yeni uygulanan ekonomik politikalarla da beraber hatırı sayılır bir sıkıntı içerisindeyiz diyebilirim. yüzde otuzların üzerinde e, adet bazında bir iç piyasada bir sıkıntı var e, maalesef ve bu dönem normalde yaz aylarında, Temmuz-Ağustos aylarında özellikle gurbetçi turizmi dediğimiz, Arap turizmi dediğimiz e, kısımlarla nispeten iç piyasada bir hareketlilik sağlıyordu. Bu sene gurbetçilerimizin de ve Arap turizminin de az olmasından dolayı e, oradaki hareketliliği sağlayamadık. İç piyasa biraz istediğimiz gibi gitmiyor. Tabii bunun için de ihracata yönelmek istiyorsunuz.
Evet.
İhracatla ilgili bilgiler de istiyorsanız kısaca biraz bilgi vermek isterim.
E, son bir buçuk dakika e, çok hızlı bir cümleyle alayım o rakamları sizden. Bir de ardından e, Eylül ayında on dokuz yirmi iki Eylül tarihleri, eğer yanlış görmediysem önemli bir e, fuar e, var. E, ondan da biraz bahsetmenizi isteyeceğim ama bir buçuk dakika.
Bir buçuk dakika. O zaman önce fuarımızdan biraz bahsetmek istiyorum.
Olur.
Sonra geri kalan zamanda bahsedelim. E, ZÜCEX e, sektörün en büyük derneği ZÜCDER olarak yıl, e, uzun yıllardır ihracatın gelişmesi için aktif olarak çalışıyoruz.
Buyurun.
Her şeyden önce Çin, Kanton, Almanya, Ambiente'den sonra en büyük fuar ZÜCEX fuarımız ve bunun destekçisiyiz. Fuarımız her geçen yıl daha da büyüyor. Bu yıl on dokuz yirmi iki Eylül tarihleri arasında otuz dördüncüsünü düzenleyeceğimiz fuarımızı yüz elliden fazla ülkeden kırk beş bin profesyonelin ziyaret etmesini bekliyoruz. Bunun yanı sıra gene uluslararası hüviyeti bulunan Host İstanbul'un on sekizincisini de dokuz on iki Ocak'ta iki bin yirmi beş yılında yine İstanbul'da düzenleyeceğiz. Dolayısıyla Zücex fuarımız artık bir dünya markası haline gelmiş olması ve başarı grafiğini her geçen gün yukarı taşıması Türkiye'miz ve sektörümüz için oldukça gurur verici bir fuar olduğunu söyleyebilirim. İhracatla ilgili aslında iki bin yirmi bir yılında altı milyar dolar ihracata çıkmıştık ama iki bin yirmi üçlerde hedefimiz yedi buçuk milyar dolar seviyesindeydi. Bu aradaki sürede maalesef birçok sebeplerden dolayı e, bu rakamları gerçekleştiremedik. Bu yılda şu an yüzde dört nokta yedilik bir geçen yıla göre bir daralmayla karşı karşıyayız.
Evet.
Hedefimiz normalde yıl sonu altı milyar dolar üzerine çıkmak ama şu anki verilere baktığımızda beş, yüzde beş buçuk milyar dolar seviyesinde olacağımızı öngörüyorum.
Peki.
Çin tabii bu dünyada burada en önemli ülkelerin başında geliyor ama bunu devam edersem beş dakika süreye ihtiyacım olacak.
Evet.
İnşallah bir dahaki programımızda.
Bir başka yayında diyelim Mesut Bey, çok teşekkür ediyorum katılımınız için efendim. İyi günler diliyorum size. İş dünyasında bir reklama gidelim şimdi.